Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Hucurat Suresi 11. ayeti celilesinde mealen şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Erkekler diğer erkeklerle alay etmesinler. Alay edilen erkekler alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. Kadınlar da diğer kadınlarla alay etmesinler. Alay edilen kadınlar alay eden kadınlardan daha hayırlı olabilirler. Birbirinizi karalamayın. Birbirinize kötü lakap takmayın. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Müslüman kardeşini küçük görmesi kişiye kötülük olarak yeter. Geliniz bu kısa sohbetimizi şu dua ile bitirelim. Allah'ım, birbirimizi karalamaktan, birbirimizi incitmekten, birbirimize kötü lakaplar takmaktan, her türlü kötülükten, fitneden, fesattan bizleri muhafaza eyle. Amin.